Hemen şuradan iniyorum. Koş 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 koş. Ne var? Gayet güzel. Hoş. Güzel. Güzel. Çık hızlıca nefeslen, soluklan. Ee, tekrar aşağı iniyorum.
Selamlar dostlarım. Bugün speedrun denemesi yapacağız. Şuraya speedrun yazıyorum ve inşallah güzel bir yer olur artık. Yani bu ne default kalacak falan filan. Speedrun go. Evet. Bakalım nasıl bir yerde spawn olduk ve adada mıyız? Selam. Acaba adada mıyız acaba? Selam selam. Hay hay hay. Speedrun'da değil. Evet, adadaymışız. Gerçekten. Gerçekten ama gerçekten muhteşem bir oyun olacağını düşünmüştüm. Lakin ee, neyse, bir deneme olmuş olsun. Hızlıca bakalım ne yapabileceğiz. <clears throat> Şuradan hemen tahta falan bir şeyler toplayayım ben hızlıca. Şunu da al dostum. Al, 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 al. Topladık. Çok güzel. Hemen şuradan şunu aç. O değil. Şöyle yap. Bir bundan. Biraz şundan. Tamam. Ee, şunu ikiye ver. Şuradan hemen bana. Abi şu bot niye gözükmüyor? Kafayı ye- yiyeceğim gerçekten artık ya. At şunu, at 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 at. Gel buraya. Sen bana lazımsın. Hemen direkt çöl möl bir şeyler bulursak başarabiliriz diye umut ediyorum ama bakalım. Şimdi şöyle bir açılacağım. Yani ne buluruz? Gerçekten bilmiyorum diyecektim. Bu da ada galiba. Hiç o yüzden ona girişesim yok. Ama yine de bir bakacağım. Selam Yunusçuk. Bak tipe bak. Ee, batık gemi bulduk. Güzel. Batık gemi de olur abi. Batık gemiden belki bir şeyler buluruz. Hemen şuradan iniyorum. Koş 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 koş. Ne var? Gayet güzel. Hoş. Güzel. Güzel. Çık hemen bir nefeslen, soluklan. Ee, tekrar aşağı iniyorum.
Şurada kapı varmış. Oradan aralıktan şöyle açıyor. Açarsam açtım. Kitap çıktı. Tüy çıktı. Yani ne kadar ihtiyacım var bilmiyorum. Lan oğlum bu nasıl bir yer ya? Oy. Direkt de altta çıktık lan. Şuradan şöyle geç. Şurada da yani yemek falan filan. Tamam. Tamam, gayet güzel. üç tane bulmuş olduk buradan bir şeyler. Şuna bakalım mı acaba? Şuna. Bir bakayım. Şu tarafta gözüküyor. Çok uzak değilse bir bakalım. Aynen. Bir gidelim. Şu adacıkta galiba. Burada da ada yok. Heh. Bakayım. Şöyle. Şöyle gideceğiz. Burada da bir şeyler var. Altta. Baksana. Ee, burası yarıkmış. Tamam. Ee, neresi bu? Birazcık da şöyle gideceğiz. Şurada insan beni atsan kardeş. Teşekkür ediyorum. Sağ ol gerçekten. Ee, neresi ucu bu, bu, ucu göremedim. Ha bir dakika. Ucu, ucu nerede? Şöyle git. Şöyle git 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 git. Oğlum neresi bu ya? Ha tamam. Ha şurada bir yerde. Tam olduğum noktada bir yerde. Aynen. Oğlum burası da bayağı aşağı ya. Ben burayı zaten kazarsam oho. Yok abi bu bulunmaz bu arada. Vallahi bu bulunmaz yani. Yani neyse elimizde dursun. Birazcık daha devam edelim bakalım. Bu nedir ya abi? Yine ada survival gibi bir şey oluyor. Bu ne? Orada da bir şey var sanki. Son pik abiler, e, batıklar bir şeyler var orada. Şurada ne var? Koyun falan var lan orada. Burada ne var? Bir şey göremedim. Şurada bir şey var. Ona, ona bir bakalım. Buradan ne çıkacak acaba? Merak ettim. Aa, buzlu yere geldik lan. İki tane şuradan şey alacağım. Çakıl. Aa, obsidian mı? What? Burada obsidian mı oluyordu lan? Şaşırtıcı. Ve bir tane daha şey çıktı. Bu ne? E, aynı yer değil sanırım. Ya da aynı yer, bilmiyorum. Şundan al. Bir bakayım. Bu, bu nasıl? Aynısıymış ya. Aynen aynen. At gitsin. Tamam, aynısı çıktı. Dedim ki herhalde aynısı değil. Ama aynısıymış. Buzlu yerde pek bir şey bulabileceğimize inanmıyorum açıkçası. Bana Kum, sand, çöl, artık ne derseniz. O biyom lazım. Bayağı speedrun. Anasını satayım. Adamlar yirmi dakikada oyunu bitiyor. Ben altı dakikada daha kazma yapamadım yani. Cık, yok abi. Ben speedrun falan o ya gerçekten güzel bir map denk gelse belki oynayabilirim ama hani seedli falan da oynamak istemiyorum. Ran-, random oynamak istiyorum. Yani neyin nerede olduğunu bilmeden oynamak istiyorum açıkçası. O yüzden böyle ay tapınak mı lan o? Vallahi oy bayağı büyük burası. Selam kardeşler. Kolay gelsin. İyi günler diliyorum size. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay. Hayır ya. Oğlum bunu verdin mi? Ben bittim ki. Ben G G'yim yani. Kaç tane şey? Okey. Oy korktum ya. Ezan okunuyor. Aziz Allah. E, şu an sabahın, sabaha karşı saat beş bu arada. Ee, şunu bir at. Şunu bir kapa. Şu demir yap bana. Tak tak tak. İnek var mı acaba burada? Bulabilir miyiz? Burası da mı ada ya? Gerçekten mi? Yok abi, gerçekten yine yok abi. Biz G G'yiz abi. Ben speedrun falan oynayamay-, oynayamayacağım yani, yok. Denk gelmiyor ya da şeyle falan oynayacağız artık. Ne denir? Ee, aklıma gelmedi. Seed'le falan oynayacağız yani. Bak ya abi ya diyecek bir şey <laughs> bulamıyorum ya, ne bileyim. Çok garip. Bak, bak gayet güzel aslında. dört tane elmas birader yani. Bir tane kılıcımı yaptım oradan. Hani sallıyorum. İşte ne bileyim kazmamı yaptım, sallıyorum. Kitap çıktı. Kitaplık bile çıktı, ne bileyim ya. Demir falan var. Altın var. Altın ne yapacağım gerçi bilmiyorum da. Hani var yani bir şeyler en azından. Bak yemeğim bile var yani. Gel yemek yiyelim. Ne verdi? <laughs> Zehir verdi gerçekten mi? Şöyle biraz koşturayım. Bunu da yiyeceğim. Merak et. Sadece merakımdan gerçekten. Bu videoyu da atar mıyım gerçekten bilmiyorum. Belki atarım. Bu ne verdi? Hiçbir şey. Ne verdi? Hiçbir şey. Neyse arkadaşlar, bu videoda böyle olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Ne bileyim ben speedrun oynayabilecek miyim? Gerçekten emin değilim. Ee, Belki seed'le oynamaya çalışırım artık. Başka aklıma bir şey gelmiyor. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Çok dikkat edin. Videolarımı izlediğiniz için de teşekkür ederim yani. Başka söyleyebileceğim pek bir şey yok. Görüşmek üzere yani. Bu kadar. Bay bay.